Bozyazı kavutu, Bozyazı ve çevresi yörüklerinin dağlarda iken yemeği tercih ettikleri çok güçlü bir besin. Ee, içerisinde keçi boynuzu, e, yer fıstığı, susam e, ve aktarı var. Bunların hepsi ata tohumu. E, bu yörede kendiliğinden yetişen ürünler bunlar. E, zaten kavut e, bir üretim yöntemi, yani kavut bir besin adı değil, üretim yöntemi. Nedir? Kuru meyvelerin tahılla birlikte dibek denilen e, içi oyulmuş taşın içerisinde dövülerek özü çıkartılıp helva haline gelen şeyin adı e, ya da bu tekniğin adı kavut. E, bu Türkler bunu Orta Asya'dan beri yapıyorlar ve her ilin farklı. E, mesela Van'ı ahlatla yapıyor, ne bileyim Konya'yı buğdayla yapıyor, e, Sivas'ı dutla yapıyor ama Bozyazı kavutu bu bölgede yetişen keçi boynuzu, yer fıstığı, susam ve aktarı ile yapılıyor. Özellikle aktarı içerisindeki lizinden dolayı doğal şekerle zihin enerjisi oluşturuyor. Yani yörük e, heybesine doldurup, bakın bu şöyle bir kıl, keçi kılından yapılan bir heybe bu. E, bunun içerisine dolduruyor çünkü keçi kılının e, böcek uzaklaştırma gibi bir özelliği var. Yani böcekler de gelmiyor bunun içerisine. Ve uzun süre bozulmadan e, bunu çomaç denilen ekmeğin arasına koyuyor e, ve e, öğün olarak da bunu tüketiyor. Şimdi keçi boynuzu zaten başlı başına kan yapan ve e, e, hakikaten çok yüksek oranda demir ve kalsiyum içeren bir şey. E, ve aktarının da lizinin e, bu balı zihne taşıma ya da beyin enerjisine dönüştürme özelliğinden dolayı e, dinç kalıyor, e, aktif kalıyor. Dolayısıyla işte ne bileyim iki yüz üç yüz tane hayvanını kaybetmiyor, hastalanmıyor. Oradaki ağır şartlarda, kış şartlarında işini görüp geri geliyor. Dolayısıyla Bozyazı kavutu buradaki yörüklerin yanlarına almadan asla gitmedikleri bir besin. Hatta bununla ilgili hikayeler var. İşte unutmuş, ta yarı yoldan geri gelmiş, işte kavut alıp tekrar yoluna devam etmiş ki yarı, yani yürüyerek gidiyor o nedenle. O kadar da değerli. Ee, bunun coğrafi işareti alındı. Dokuma ve Kültürleri Geliştirme Derneği yöresel ürünleri marka haline getirip ekonomiye kazandırmaya çalışıyor. Dolayısıyla Bozyazı kavutu da bu çalışmalarımızdan bir tanesi. Bozyazı kavutu Slow Food Avrupa Lezzetler Listesi'ne girdi. Yine Ark of Taste ürünü ve Nuh'un Ambarı listesinde. Ee, yine e, Bozyazı Kavutu'nun e, Dünya Somut Olmayan Kültür Mirasları listesine sokmaya çalışıyoruz. İşte bu çalışma e, Mersin Kültür Müdürlüğü, İl Kültür Müdürlüğü'nün ile birlikte yürüttüğümüz bir çalışma. E, onların e, müracaatıyla Kültür Bakanlığı e, envanteri, kültür envanterine soktu Bozyazı listesine. E, şu anda da e, somut olmayan kültür mirasları yolundaki süreç devam ediyor. E, bu süreç içerisinde e, envanter güçlendirme diye bir bölüm var. Dolayısıyla da yayın yapmak gerekiyor. Yani e, bu tür geleneksel ürünlerin dünyada marka haline gelmesi için mutlaka bunlarla ilgili bilimsel yayınların yapılması gerekiyor. Bu nedenle de çok rica ediyoruz e, üniversitelere, üniversitelerin özellikle turizm ve gastronomi bölümlerine geleneksel ürünlerle bu ürünlerin e, tokluk düzeyleri, bu ürünlerin kültürdeki yeri, bu ürünlerin e, e, ritüelleri, bunların hepsiyle ilgili yayınlar yapmalarını rica ediyoruz. Çünkü dünya markası olmak buradan geçiyor. E, Bozyazı Kavutu e, geleneksel özellikleri bozulmadan e, modern cihazlarla üretiliyor. E, pişmiyor. E, Bozyazı Kavutu'nun e, şöyle yapalım. E, nemi alınıyor. Çok düşük sıcaklıkta nemi alınıyor. E, daha sonra öğütülüyor. E, güçlü bir öğütme makinesinde öğütülüyor. Ve bunların hepsi birden şu e, karıştırma kazanında, ki bunun e, çok güçlü paleti var. Bu paletle e, çarpa çarpa bunun özü çıkıyor. Yani e, o dibekte e, yapılan işi bu palet yapıyor. E, ve özü çıkan, yağı çıkan fıstık, bu aynı zamanda bir yer fıstığı helvası. E, fıstığın yağı ile keçi boynuzunun o unu birlikte e, helmeleniyor e, ve helva kıvamına geliyor. İşte o lezzeti oradan geliyor.